CHP Manisa Milletvekili ve Tarım Orman ve Köy İşleri Komisyonu üyesi Bekir Başevirgen, kırmızı ete son bir ayda gelen zamları değerlendirdi. Kırmızı ete gelen zamlar sonrası vatandaşın beli büküldü. Merdiven altı üretimin arttığını söyleyen CHP Manisa Milletvekili Bekir Başevirgen, fiyatların daha da artacağına dikkat çekti.
Eti alma şansı yok vatandaşın, değil mi?
Evet.
Bu rakamlar ne kadar şimdi etin kilosu?
Şimdi kıyma 200 liraya satılıyor.
200 lira satılıyor kıyma.
Kuşbaşı 230. Antrikot bonfile 500 lira.
Evet.
Antrikot 350 lira, 300 lira.
350 lira değişiyor.
Semtine göre de değişiyor.
500 lira bonfileyi bir asgari ücretin alma şansı var mı?
Yok zaten yemiyordu. Önce de yemiyor. Şimdi hiç yemiyor.
Yiyemiyor. Şimdi hiç yiyemiyor. Şimdi kıymayı, eti de alamıyor herhalde.
Tabii. Aynen.
Yani eti alamayınca, kıymayı alamayınca sakatatı alayım diyor ama sakatat fiyatları da arttı yani şu an.
Tabii. Sakatat fiyatları arttı. Fırsatçılara gün doğdu.
Evet.
Şöyle gün doğdu. Merdiven altı iş çoğaldı.
Evet.
Yani adam açıyor dükkanı 140 liraya 130 liraya kıyma satıyor. Bunun içeriğini biz biliyoruz ama vatandaş bilmiyor.
Tabii 140 lira kıyma nasıl satacak?
Ya maliyeti değil ya.
Zaten 140 lira maliyeti değil yani.
Tabii ki. Adam mesela yazmış esnaf.
Vatandaşın alım gücü bu şekilde çok fazla.
Tabii sağlık da bozuluyor bu Kesinlikle.
Sağlıkla da ilgili sıkıntı da var yani.
Yani dünyada ikincilik biz hayvancılıkta. Bir Hollanda geliyordu, iki bizdik.
Evet. Şimdi Sırbistan'dan ithal et, löpet alıyor Sırbistan'dan.
Şimdi bayağı bir değişti. İthal yapıyoruz. Evet.
O etin de nasıl bir et olduğu da belli değil yani.
Tabii yani.
Kendinin yetiştirmediği bir et yani.
Aynen öyle.
Kıyma Ramazan'da kaç para olur? 260-270 lira oralara vurur.
260-270 olur. Tabii.
Şimdi alamıyor vatandaş. Ramazan'da hiç alamayacak yani.
Alamayacak yani.
Şimdi vatandaş eti alamayınca eskiden hayvanların işlenmeyen, yani almak istemeyen yerlerine dönmüş değil mi vatandaş?
Tabii tabii. Onlar da fiyatlandı.
Yani sakatat alıyor.
Tabii.
Yürek falan satılıyor mu, yürek falan?
Aşırı derecede.
Yürek satılıyor yani.
Tabii.
Yani yürek normalde
Emin olun kıyma yaptırmak için gelen var mesela. Yüreği alıyor sakatatçılar. Kıyma çeker misin diyor orada.
sakatçıdan yüreği alıyor, kıyma yaptırıyor yani. Et fiyatları yüksek olduğu için vatandaş alamıyor. İki taraf da mağdur. Ama aradaki aracılar
Aynen öyle. Aradakiler şimdi şöyle tabiri caizse kaymağını yiyen onlar.
kaymağı yiyen.